El emeklerinin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Kadın girişimcilerimizin de desteklenmesi gerektiğine inanıyoruz. Balıkesir'de otuz altı tane kadın kooperatifi kuruluşuna öncülük edip kadınları bir araya getirip üretmelerini sağlıyoruz. Tabii bir de pazar payı lazım. Evlerine gelir getirebilmeleri için çok farklı satış teknikleri var. Şimdi internet üzerinden satışlar, reyonda satışlar, dükkanda satışlar. Biz burada fuarda hem birbirleriyle tanışsınlar hem bir etkinlik olsun. Bu fuar gerçekten amacına ulaşıyor. Yılbaşı öncesi kadınlarımızın ürettiği el emeği, kooperatiflerimizin ürettiği birçok ürün yılbaşı hediyesi olabilecek şekilde bu imkanı sağlayan yöneticilere teşekkür ediyoruz. Herkes mutlu.
Standları dolaştık, çok güzel hikayeler dinledik. Balmekler'de çok hoş eğitimler almışlar. Neon'da bunu ticarete nasıl dönüştüreceklerini öğrenmişler. Hepsi çok teşekkür etti, çok hoştu her şey. Yapılan çalışmaların sonuca ulaştığını görmek bizi de çok mutlu etti. Tebrik ediyorum herkesi. Ee, alan da çok güzel, sizler de güzelsiniz, standlar da harikaydı. Kadınların bu kadar mutlu olduğunu görmek hepimizi çok mutlu ediyor.